Bunu siz de paylaşmak istedim. O beyefendi nerede acaba şu anda kendisi?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Yani futbol dostluk, kardeşliktir. Yani orada bizim yöneticilerin, kulüp başkanlarının yaptıklarını ben savunan bir insan değilim.
Yok yok. Şu anda kendisi nerede diye sordum.
Şimdi ya şimdi şöyle, zaten o tür insanlar takım küme düştükten sonra söyledikleri bir şey vardı. Dediler ki Yiğit'i düştüğü yerden kaldıracağız dediler. iki bin altı iki bin yirmi beş on dokuz sene geçti. Yiğit artık ihtiyarladı. Yiğit yoktur. Eski Malatyaspor piyasada yoktur.
Ziya Duman da yok.
Maalesef. Buyurun.
Hocam.
Şimdi empati yapıyorum. Şimdi sizin o söylediğiniz senelerde aynı durumda olan insanlardan bir tanesi de benim. Yani bu takımın ne şartlarda geldiğini bizden başka iyi bilen kimse olmaz. Yani e, söyleyecek çok şey var da dilimiz düğümleniyor, söyleyemiyoruz. Ben de sizi anlıyorum. Ama aynı durumda bizleriz. Ama ben şunu da söylüyorum. Kocaelispor takımının taraftarının şehrin e, kenetlenerek Bal Ligi'nden bir takımı eğer Süper Lig'e getiriyorsa bu Türkiye genelinde bir belgesel olarak hazırlanmalı. İşte sevgili abimin söylediği gibi kulüp başkanlarına, yönetim kurulundaki insanlara ders olarak verilmeli. Şimdi biz Süper Lig'de oynadığımız dönem Kocaelispor nasıl üçüncü ligdeyse şimdi Kocaelispor Süper Lig'e çıktı, biz ikinci lige düştük maalesef. İnanın ben bunu e, yadırgama anlamında söylemiyorum. Biz göğsümüzü gere gere bu onurlu çocuklar, Malatya'nın çocukları, altyapıdan yetişen çocuklar, biz üstümüze düşen görev yapıyoruz. Şu an geçmişte sizde vali olarak görev yapan Sayın Valimiz şimdi bizim Malatya valisi. Eğer Kocaeli'de bu işler yapıldıysa hayli hayli Malatya'da yapılması lazım. Biz onların bir, bir an önce göreve gelmesini istiyoruz. Yoksa bizim camialarla hiçbir sıkıntımız yok. Ben öncelikle sözüme başlarken Kocaelispor'un şampiyonluğu can gönülden kutluyorum. Çünkü kolu kırılanın halinden kolu kırılan anlar. Felsefeden baktığımızda biz yani hiç yadırgamıyoruz. Ama benim söylediklerimi de lütfen yanlış anlamayın. Biz de, ben de sizin bir kardeşinizim.
Ziya Doğan da Kocaelispor'dan geldi Malatya'ya hoca olarak.
Yapacak bir şey yok.
Hocam geçmiş olsun.